Akıl hastaları, deliler ahirette yeniden dirilecek mi? Ahirette durumları ne olacak?
Tur suresi elli ikinci sure yirmi birinci ayetten başlıyorum. İ- İman edenler ve tebaatüm zürriyetuhum bi imanin. Soylar da imanla kendilerine tabi olmuşsa. Mesela diyelim ki aile içerisinde sevabı günahından çok olan biri var. Cennete gidiyor. Arkasından gelenler de mümin ama günah işlemiş, cehenneme girmiş falan. Vettebe'athum zürriyetuhum bi imanin. O soylarından imanla onlara tabi olmayan, müşrik olmamış, cehennemde cezasını çekmiş. Elhakna bihim. Onları onlara ilhak ederiz. Yani onları onlara ne yaparız? Katarız. Sonradan cennetteki akrabalarını. Elhakna bihim zürriyetehum, soyda, soylarını onlara katarız. İşte şefaat bu yani. Cennetteki yakınlarının yanına yerleştirmek. Şefaat zaten birlikte olmak yani. Onunla birlikte olmak için onun yanına götürüyor ya. Ve ma eletnahum min amelihim min şey. Şimdi cennetteki o makama oğlun, kızın, torunun geliyor. Sen tabii çok mutlu oluyorsun. Ona karşı bir ödeme yapacak mısın? Yok. Bu Allah'ın ikramı. Yani ondan dolayı herhangi bir şey alınmaz. Sen, sen senin bulunduğun yere onlar gelirler. Eğer iyi bir durumdaysan. Ya da sen iyi durumda değil, cehenneme gitmişsin, müşrik değilsen bu defa iyi durumdaki bir akrabanın yanına çıkarılırsın. Kullum ri'in bimâ kesebe rahin. Herkes yaptığı, yaptığı karşılığında rehin alınmıştır. Yap, yaptığına karşı orada günahları sevabından azsa doğru cennette ama çoksa günahı gider cezasını çeker. Şirk günahı işlememişse işte bu şekilde cennetteki yakınlarının yanına yerleştirilir. Ve emdednahum bi fâkihetin ve lahmin mimma yeştehun. Onlara her türlü meyve, istedikleri etler olur. Yetenâzeûne fîhâ ke'sen. Orada kadeh tokuştururlar. La lağvun fîhâ ve lâ te'thim. Orada boş söz ve günah değil. Öyle sarhoş olma, şu bu falan hiçbir şey yok. Peki başka ne? Ve yatûfu aleyhim gılmânun. Çevrelerinde çocukları dolaşır. Çünkü buluğa ermeden ölmüş. İşte bu da buluğa erme, ermiş sayılmaz. Bu, bu şeylerde akli dengesi yerinde değil ki. Sorumlu olacak durumda değil. Gılmanun lehum. Kendi çocukları. Tabi o, o çocuğun babası belki cehennem müşrik olabilir ama gene senin çocuğun olduğu için senin etrafında yine dolaşır.
Keennehum lu'lu'un meknun. Sanki saklı inciler gibi, o kadar güzel. Evet. İşte böyle. Devamı da var. Onu da siz kendiniz okursunuz. Akli dengesini kaybeden çocuk gibi olur yani. Ha, sonradan kaybeden kaybettiği zamana kadar ki günahından sorumlu olur. Onu ölmüş gibi kabul edilir o kaybettiği. Sonradan tekrar aklı başına gelirse ona göre hareket eder.